Ne konuşmak istersin?
İstediğini konuş.
Bende soru yok. Senin derdin neyse onu konuşacağız.
Benim de.
Şimdi ben soru sorduğumda yandaş oluyorum. O yüzden sormuyorum. <laughs>
YouTube'a mı geliyor?
250 gram ekmek 210 grama düştü. Ne düşünüyorsun?
200 gram ekmek
250 gramlık ekmek 210 grama düştü.
fiyatı ne kadar düştü?
Fiyat değişmedi. Gramajı düşürdüler. Gel. <laughs> Bize lazımsın gel.
Asgari ücret.
Şimdi bize lazımsın bak. Çok basit bir soru soracağım. Gerçekten. Bunu ben kendim haber kanallarında da soruyorum. Diyorum ki enflasyon denen bir şey var ya, enflasyon canavarı diyoruz ya. Örnek veriyorum siz. Yurt dışı İsviçre nerede yaşarsanız yaşayın.
Avusturya.
Kenara her ay 50 euro koyun. 11 ayda 550 euro ile buraya gelip gidebilir misin?
Nasıl? 550 euro gidip geliyor.
Tatil yaparsın.
Yo tatilde.
Kaç gün yapabilirsin?
Yol para. Yol para. Araba.
Arabasıyla gelenler var daha uyguna geliyor diye.
Yo araba Avusturya'dan buraya gidiş gel.
Uçak fiyatları pahalı diye.
Yo araba git gel 600 euro.
600 euro.
Evet.
Tamam gidip gelebiliyorsun.
Aynen. Onun masrafı da var.
650 TL ile nereye gidebilirsin?
600 ama eurolar lira euroya aynısı değil.
Ama işte ben ne dedim?
Aynısı değil. Sen burada kaç para alıyorsun?
Yanlış diyorsun işte. Ben dedim ki enflasyon dedim.
Asıl sen burada kaç para alıyorsun abi? Yok abi burada sen euro diyorsun.
Enflasyon bazında parayı konuştuk.
Burada kaç lira alıyorsun?
Asgari ücreti mi soruyorsun? 11.400.
Asgari ücret, işçi, çalışan.
Ben çalışan değilim.
Tamam çalışan. Daha bir inşaatçıyla konuşun günde 1500 lira alıyor.
Doğrudur.
Tamam. Şimdi 5 kere çalış 7500 haftalık. Onu 4'e çarp kaç eder? Etti 25 bin 30 bin lira. Tamam. Biz orada 30 bin euro almıyoruz.
Herkes inşaatçı mı?
Tamam. Abi çalışın.
Şurada çay ocaklarında çalışan insanlar var. Günlük 300 liraya çalışıyorlar.
Tamam çalışın. Tamam. Günlük tamam.
300 liraya çalışıyorlar.
Biz de 1500'e çalışıyoruz. 30 bin euro nerede alıyorsun?
TL. Burada 30 bin TL.
30 bin diyorsa
Asgari ücret kaç lira biliyor musun?
11 bin.
E şimdi orada siz aile yardımı alıyor musunuz?
Yok.
Gelir vergisi kesiliyor mu?
Kesiliyor %50.
Ne kadar? %50.
%50 alışverişini %20.
Hı.
%70 aylığından vergi.
E o zaman bayağı
150 mi?
Vergi bir tek. Yani sana kalan para.
Ama niye acaba siz çok rahat gelip gidebiliyorsunuz Türkiye'de?
Nerede oluyor?
Ama biz hepimiz bir ailede 5 kişi varız.
Nerede oluyor? Nerede? Nerede? Nerede?
5 kişiyiz.
Ha.
4'ü çalışıyor. Çünkü bir çocuk var. 4'ü çalışıyor.
Türkiye'de de çalışıyor aynı.
Şimdi
Ama burada da zannetmeyin buradaki insanlar çalışmıyor.
yok ama ben sana bir tek anlatıyorum.
Hatta buradakiler çok daha fazla çalışıp gelirleri çok daha az.
Biz anlatıyorum. Ben sabah saat 6'da kalkıyorum. Akşam yok ben sabah saat 6'da çalışıyorum.
Buradakiler de öyle.
İşe gidiyorum. Akşam saat 11-12'de eve geliyorum. Tamam. Sabah uyuyorum. 5 saat uyuyorum. Gene işe gidiyorum. Her gün aynı.
Burada
Pazar, cumaları bazen. Akşam sabah saat 6'da çıkıyorum.
Sabah saat 4'te eve geliyorum. Gene sabah saat 8'de işe gidiyorum. Gene akşam sabah saat 4'e kadar.
Doğrudur ama burada da öyle yani.
Şimdi o değil.
Tamam bizim orada.
Burası farklı değil ama siz çok rahat yaşayabiliyorsunuz.
Ben bazen 23 ya yok rahat değil.
Ben 30 yıl 30 yıl çalıştım.
Aa, lütfen şimdi
Ben ama rahat
Emekli ek işe
dürüst
bak rahat
gidiyorum.
olalım.
yok.
He.
Rahat yaşamak istiyorsan
Ha?
Şurada en ucuz kira 12.500 lira.
her gün çalışman lazım. Gezmen yok. Biz gezemiyoruz. Biz gezeriz.
Biz de gezemiyoruz.
%50 nerede vergi veriyorsun sen ya?
Siz bak buraya gelebildiniz.
%50.
Biz Almanya'ya gidemiyoruz ama.
Sana kalan para firman varsa sana
%50 vergi veren bir alan bir ülke var mı?
%48 vergi. Sana kalan para.
Vergi alıyor.
Sen firma aç %48'e devlet alıyor.
Yerden buldum abi ben. Ben bunu yerden buldum.
Nerede oluyor?
Avusturya.
Avusturya.
Ama sen buraya bak gezmeye gelebiliyorsun.
Buraya niye geldin o zaman?
Biz gidemiyoruz ama.
Dur bir dakika. Buraya niye geldin?
Abi o neden mi?
Neden gidemiyoruz? Ha, neden?
Vergi benim bak bence Türkiye'de çok az vergi ödeniyor.
Ha.
Pazara git.
Çok az mı?
Yok bir saniye. Bak bir anlatayım bir tek.
<laughs>
Bak pazara gidin.
Bir dakika dinle sen.
Yok bir dinle.
Hep sen konuşuyorsun. Biraz biz konuşuyoruz.
Tamam.
Sen dinle biraz dinle. Peki orada kazandığın parayı burada mı harcıyorsun?
Hı? Yok bizim orada.
Nerede harcıyorsun parayı?
Avusturya'da.
Burada.
Orada yaşamayacağım mı? Evim yok mu orada? Kiram yok mu? Biz de soruyor, biz de cevaplıyoruz.
Ben bunu adamı soruyor söylüyorum bak. Ha bak.
Yok. Biz ama orada çalışıyoruz, orada yaşıyoruz.
He.
Senede bir kere buraya geliyoruz.
Seni bir kere buraya geliyor.
Bir defa
Biz Avrupa'ya giden var mı? Sor bakın buradan hiç. Denize giden var mı? Sor.
Denize. Deniz burası.
He.
Peki ben size bir şey söyleyeceğim beyefendi.
Onu çıldır, ben denize bir kere gittim.
Sabahın 6'sında kalkıp işe giden var mı kadınlar olarak?
Var.
5'inde kalkıp
Var.
Var.
giden var mı?
Var var.
Yok fabrikalı.
Ben gittim.
Yok.
Ben biliyorum, ben Almanya'da doğdum, büyüdüm.
Ben gittim. Ben de gittim. He.
Ben de şimdi burada yaşıyorum.
Var abi var.
Buranın rahatlığını, zorluğunu, buranın rahatlığını çok iyi biliyorum.
Annem gidiyor benim.
Peki adam orada kazanıyor. Niye burada yok? Orada otur o zaman.
Niye yaptı adamın milyon vatanı? Bunlar nasıl vatan hasretiyle yanıp tutuştuğunu siz biliyor musunuz?
O zaman buraya gel. Burada yaşa.
Ama bu çocuk şimdi orada doğdu büyüdü. Bu orada bak burada
Bir dakika burada yaşa.
Abi gel, abi gel.
yabancı, burada
Ben seni Avusturya'ya
Bir dakika
yabancı.
götürürüm.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi beni dinle.
abiciğim ben soru sorayım soru. Gel burada yaşa o zaman.
Niye yaşıyorsun?
Orada Almanya'da bak şimdi.
Ben...
Gel burada yaşa burada. Bana burada savunma.
Hayır, ben savunuyorum çünkü ben Almanya'da doğdum.
Yok savunamaz. Hakkın yok çünkü.
Almanya'da bak bu çocuk orada doğdu büyüdü.
Bu milletin hakkını oynamayın.
Bunun annesi babası oraya gitti. Hayır, hakkıyla hakkıyla onu bilmiyorum.
Haklı değil.
Oynamayın.
Bu çocuk orada doğdu büyüdü.
Hakkıyla oynamayacağız da 250 gram ekmek niye 210 lira?
Orada yabancı, burada da Almancı. Bu böyle olmaz.
Bir dakika orada para kazanıp burada yemeyin.
Bu buranın vatandaşı. Yiyecek, niye yemeyecek?
Niye?
Buranın vatandaşı bu çocuk.
Ekonomiye
Ya aynı.
Allah Allah. Baş, İtalya'ya gitse daha pahalı.
Ben kazandığım paramdan hiçbirini sana
bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bu adam bakın Avrupalılar olmasa Türkiye zaten batar.
Yemek değil. Konu yemek değil. Bak.
Bu adam buraya tatile gelmedi. Senin söylemin komple çöker.
Aynen. Ne kadar esnaf yabancıları
Bu adam buraya geldiği
Bırak bırak öyle şey yok.
besliyor.
takdirde buraya para bırakıyor
Yok.
Yok, hayır.
demek.
Hiç öyle bir
Öyle bir şey yok.
Konu yemek değil yani. Yanlış anlıyorum.
yok.
Yanlış konuşuyor.
Yok.
Yanlış.
Doğru, çok doğru.
Yok
Bak ben bir şey anlatacağım.
Bakın ben buranın zorluğunu biliyorum.
enflasyon lazım.
Bu sabah bak bir şey anlatacağım.
Buranın rahatlığını da biliyorum.
Tamam bak bu
Bak.
Bak bu çocuk gelemez buraya. Buraya gelip de bu çocuk burada ne yapacak?
Bak. Yok.
Biz burada
Çünkü yabancı.
tabii yok.
O
hayır, şu anda
Hayır,
orada doğdu.
Avrupa'yı suçluyorsunuz.
Ana dili yabancı, Almanca bu çocuk.
yabancılıkla ilgisi yok. Hayır bak bizim Türkiye'den de gidiyorlar.
Şimdi buraya gel, o kadar kolay ki.
Almanya'da çalışmaya. Onunla ilgisi yok onun.
Buraya gel, niye gelmiyorsun?
Onlar da gelip burada çalışıyor.
Türkiye'de bir problem var. Hepsi parayı cebine alıyor. Bu sabah Avusturya'dan buraya 1000 euro yolladım.
Yok yok.
7 tane Western Union gezdim. Hiçbiri diyor bende euro yok. Niye? Adam da euro kendi cebine bıraksın. O zaman diğeri çıkana kendileri bozuyor cebine atıyor. Niye ben hakkımı almıyorum?
Ben burada adama 1000 euro yolluyorum, ben cebi benim param. Vermek istemiyor euro. Adam hani liradan bozuyor 27. Neden? Adam benden orada 6000 lira kazanıyor. Kazanmak istiyor. Hep buradakiler.
Bir anlayamadım ben olayı bir şey sordum.
Ya sen anlayamazsın.
Söyleyeyim de bir dakika.
Sadece bir şey merak
Sonra gel.
Sen 1000 euro bozduruyorsun ya.
Gel. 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 Buraya gel.
Buradan
Buraya gel.
Gel
1000 euroyu
Gel.
şöyle, gel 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 şöyle şöyle.
Gel.
1000 euroyu bozduruyorsun ya.
Ha.
Buradan giderken tekrar o 1000 eurodan ne kadar kazılıyor?
Hiçbir şey kalmıyor.
Buradan. Ya
Kalmıyor.
Kaç para be 1000 euro Türk parasına?
1000 euro 29.030.
Bak 29 bin lira.
ne kadar?
Ha. Hiçbir şey.
29 bin 11 milyarla insanlar
Biz burada o paraya
29.300.
11 milyarla bak 11 milyarla
geçiniyor Giray bak. İnsan ve
Ama siz bunu
insanlar geçiniyor.
aile bir kişinin
Senin savunduğun
yok bak bu
yanında ve
konu çok farklı.
siz bunu bu aynısı ben izine geliyorum.
Bütün sene burada çalışıp da geliyor.
Bak ben izine geliyorum.
yok haklı.
Bütün sene.
Yok.
Buranın insanları bir sene boyunca
Bak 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 bir saniye. Ben orada kazandığım paramı kenara koyarak geliyorum.
Aynen.
Aynen. Ben buraya geldiğimde
Burada
İşte bizim burada kazandığımız kenarıya koyacak paramız kalmıyor.
az dur bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
lan
Bir dur bir saniye.
Bizim orada biz kenarıya
Ben bak her ay 200-300 euro kenara koyuyorum. Az bak az dur.
yapamıyoruz.
Akşam sabah saat 5'e kadar gezmeyerek. Tamam.